Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için R K S Q J Motor S R K iki yüz elli R R geldi dostlar. Motosikletimiz bu. Bu konu hakkında, yani bu motosiklet hakkında çok fazla soru geliyordu. Gelmişken çekeyim dedim. Bu motosiklet arkadaşlar ağır hasarlı olarak satın alındı. Yani sigortadan satın alındı. Bu konunun üzerine bir daha değineceğim. Çok fazla da soru vardı abi motosikletle alakalı. Q J motor nasıl abi? Fena abi, çok iyi abi, kullanıcıların hepsi hasta abi diyenler var. Ondan dolayı dedim ki bir görüşelim. Hem de sigortadan motor alınır mı? Sigortadan değil de hani böyle sigortadan ağır hasarlı olarak motosikletler alınır mı? Çünkü çok ucuza satıyorlar. Alınır mı alınmaz mı konuşacağız. Çok ucuza satılması buna evet abi meyilletiyor insanları. Meyil, meyilleniyorsun. Videoyu çok kısa biliyorum dostlar. Videolarımın yüzde yetmiş beşini sadece abone olmayanlar izliyormuş. yüzde yirmi beşini de abone olan kardeşlerim izliyormuş. Abone olmanın masrafı bir T L bile değil. sıfır T L, hatta abone olan belki de çok şey kazanacak. Videolarımı beğenin, hype'layın, like'layın, yorum yapın. Siz de arkadaşlar alışverişimiz, sevgi alışverişimiz çok güzel. Hype listesinde bu şekilde bile en tepede olduğum için çok mutluyum. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Ben de sizi her şekilde destekleyeceğim. Şimdi videoya geçebiliriz. Ne yapmak gerekiyor? Ne yapacağız? Alırsak nasıl toplayacağız abi bu motoru? Konuşalım. Çünkü kar amaçlı almaya çalışıyorsunuz. E, kar amaçlı alacaksanız da motosiklet piyasasında bir iş yapıyor olmanız lazım. Yani tamirciler bile bazen bu tarz motorları almıyor. Çünkü bedavaya ver diyor, almıyorum abi diyor yani. Anahtarı bırak. Ya al şu anahtarı git diyenler oluyor. Haklı mı değil mi görüşeceğiz. Şimdi lastik tarafından gelelim konuşalım. Evet, Çin malı lastiklerimiz gene Çin malı lastik. Bu arada iki yüz ellilik bir motosiklet. Bunun dört yüzlüğü de var arkadaşlar. Bloğu birebir aynı. Her şey birebir aynı. Üst tarafta tabii ki farklılıklar var. Ama motorun genel olarak bloğu aynı. Bu arada boyutuna bakınca yani iki yüz ellisi de aynı, dört yüzü de aynı. dört yüzlük gibi duruyor. Bu iki yüz ellilik arkadaşlar. Blok buradan hasar almış bu arada. Yani o bir problem değil ama problem olan yerlerine geçeceğiz. Şimdi lastikleri leş dediğim gibi ön taraftan çamurluktan bir sorun yaşamamış. Tırnaklarını, amortisörleri ve borularını hasar aldırtmamış. Sağa doğru düşmüş kardeşim. Şimdi reklam olacak ama ben kapatmadım abi. İsmail kardeşime çok geçmiş olsun. İnşallah yaşıyordur, hayattadır. Yani inşallah sakatlığı da herhangi bir sorun yaşamamıştır ameliyatlık. Şuraya bakın ne yazmış. Başımız belaya girecek. Yani şimdi bu yazıyı yazan bir adamın başının belaya girmeme ihtimali bir milyonda bir. Bir kere evrene benim başım belaya girecek diye mesaj salıyorsun. İnan ya da inanma. Bir şeylere inan ya da inanma. Fark etmez. Dinin ne olursa olsun. Oraya öyle bir enerji veriyorsan, bu enerji var ya, bu enerji. Başım belaya girecek kardeşim. Buyur. Girmiş mi? Girmiş. Hem de güzel belaya girmiş. Bu motor perte çıkmış. Pertten de satın alınmış. Zaten bu motorun parçaları inanılmaz pahalı. Artı olarak bu pahalılığın haricinde yani bulunamıyor.
Yani öyle hani diğer markalar gibi değil. Bazı birkaç Çin markası gibi değil. Bu Çin markasının eline düşenin iki yakası bir araya gelmez. Bak net söylüyorum. Ben marka kötülemek amaçlı konuşmuyorum kardeşim. Bu motorları satıyorlar. Parçasını tedarik etmiyorlar. Bu markalar bu motorları getiriyorlar. Ucuza satıyorum ayağı yapıyorlar. Bakımına bile bazen yok abi biz bakmıyoruz diyorlar. Çünkü ustaları yok. Bakımını bile yapamayacak duruma düşüyorlar arkadaşlar. Neyse velhasıl kelam ayna kırık. Ön kafa granajı kırık. Şuradan baktığınızda bakın panzotla beraber kilometre çerçevesi ve panzotla beraber kırık. Yan tarafta sağ granaj pert, sinyal yok. Şuradaki granaj sıkıntı. Perte gitmesi için milyonlarca sebep. Evet arkadaşlar gidon sıkıntı. Şuradan baktığınızda yani konsol zaten nanay spor. Nanayın nanayı. Hani gaz çalışıyor. Bu arada ben bunu getiririm. Bunu buradan buraya kaynakla yaparım. Uydururum ama bu konsolu yani kurtaramayız. Ondan dolayı bu konsol tedarik etmemiz lazım. Bu konsola da diyorsun ki ne zaman gelecek abi? Bilmem ki. Nasıl yani? Kim bilsin abi? Hani uzaylılara mı soralım? Kime soralım? İşte bil yani hani ne zaman gelir? altı aya mı gelir? Ya bana bir gün ver. Hani ben o konsol lazım. Hani bana tedarik et. Allah bilir. Allah'ın bildiğini ama kulları bilmiyor maalesef. Üzgünüm arkadaşlar. Ondan dolayı bu markadan böyle Q J motor, yani R K S adı altında alacağınız motorlar Q J diye devamına getirmişler. Q J eklemişler. Motorun blok kalitesiyle ilgili bir sorun olmayabilir ama tedarik sorunuyla ilgili büyük problemler var. Zaten Çin mallarına baktığında mesela Watch. Çok herkes memnun. Acayip memnun. Herkes o diyor, süperiz diyor. Tam sorun yok. Evet süperler, harikalar. Ama parça parça yok. Parçanın olmadığı abi motoru niye satıyorsunuz kardeşim siz? Geçen izledim abi bir TikTok'ta bir video. Adam Adana'da. Adanalılar zaten diyorum ya çıldırmışlar. Hani onlara ters gitmemek lazım. Gitmiş motoru yakmış, sen diyor kardeşim bana diyor niye parçası olmayan motor satıyorsun? Haklı. Sonuna kadar haklı. Ben olsam ben de ateşe veririm. Ondan dolayı bununla, bu tarz motorlar alacaksanız çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sağ tarafta ayaklığımızda sorunumuz var abi. Raporlarımızı ekledik. Yan şuradaki ayaklığımızda hiç yok. Kırılmış komple. Raporlarımızı ekledik. Sağ taraftan geldiğimizde maşamızda sorun yok. Diskimizde sorun yok. Kaliperimizde sorun yok. Ama arka arka lastiğimiz kötü durumda abi. Bu arka lastiğimiz şu an patlak ve tamir edilemeyecek durumda. Değişmesi gerektiğini raporlarıma ekledim. Kuyruk granajımız gene sıkıntılı. Maalesef. Kuyruk granajımız değişecek. Arkada selemiz abi şuradan yırtılmış. Çok büyük hasar almış. Bakın kuyruk buradan aşağı doğru hasar vermiş. Buradaki stop bu top hiçbir şey yok. Arkadan zaten aldığı hasardan bu görüyor musunuz abi? Şunu. Bu değişecek. Bunlar düzelir mi? Evet düzelir. Sıfır fiyatını düzeltiriz abi. Sorun yok. Ondan dolayı sıfırını almak lazım. Sıfırını bulabilir miyiz abi? Babayı bulursunuz abi. Yok.
Yani var abi bana hani var diye mesaj atacak varsa atmasın abi. Yok, biz biliyoruz ne olduğunu. Görüyorum abi, var mı yok mu motorun parçası. Yok abi, arıyorsun yok, arıyorsun yok, arıyorsun yok. Yok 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 yani yok abi. En azından şu an bak ben evet kınıyorum ama Yamaha'yı da Honda'yı da kınıyorum parçadan dolayı. Ama adam bana diyor ki kırk beş gün. Allah razı olsun diyorum artık. O durumdayız. Çünkü bu Allah razı olsunu benden alamıyor. Çünkü kırk beş günü de diyemiyor, altı ayda diyemiyor. Ne zaman gelir abi? Gelemez abi. Bilmiyoruz abi. Nasıl bilmiyorsunuz abi siz ya? Ben bu motoru satın aldım. Bunu çöpe mi atayım şimdi? Ne yapayım? Kaç yıl yatırmam gerekiyor bu motoru ya? Bana onu anlatın. Neyse velhasıl kelam böyle sorunlar var. Şimdi depoya bakalım. Depomuz abi şu an çektirme mektirme olmuyor. Bakın bu depolar çok kalın. Şu saclar çok kalın. Çektirme çok nadir pozisyonlarda oluyor ama buraları abi çektirmek çok zor. Ondan dolayı buraya güzel bir macun, güzel bir boya yapılacak. Bakın şurada da var hasarımız depoda. Deponun da sıkıntılı olduğunu raporlarımı ekledim. Bu motosikletin abi bu parçalarının bu hasarlarıyla bile perte ayrılmama durumu söz konusu değil. Mecbur perte ayrılacak. Çünkü çok pahalı parçalar. Şu depoyu alacaksın abi yirmi K diyecek. Ulan motor zaten yüz elli K. Yani bir depoya bunu mu istiyorsun? Bir gidona on K. Bir işte konsola beş K. Bir kafa granajına dört K. Ya benim sorunum bu. Motorun geneli evet iyi. Yani daha iyi derken hani ne gördük? Gördüğümüzde bir şey yok. yirmi bin mi gördük, otuz? Hiçbir şey görmedik. üç binde Pertingen Streise. Anlatabiliyor muyum? Yani üç binde motor perte gidiyor hemen. Hani iki tane parça buradan ayrılıyor. Onu alamıyoruz. Alırsak perte gidiyor. Çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Velhasıl kelam arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçelim. Sol tarafa doğru geçtik dostlar. Bakın sol tarafta da aynı şekilde sorunlarımız var. Sol tarafta granajımızda sorunlarımız var. Sinyalimiz sıkıntılı. Ön maşa ve borularımızda sorun yok. Ön takımda bu arada hiç sorun yok. Ama sağ sol gidon sorunlu. Bakın sol gidonu görüyor musunuz? Sol gidon nanayın nanayı. Gösterge şuradan hasar almış. Bakın şuradan aldığı hasarı göstereyim. Şimdi bu kadar hasarın içinde maalesef motor pert. Yani bu motoru size bedavaya almanız gerekiyorsa almayın dostlar. Bakın her yer. Bakın görüyor musunuz? Şimdi aşağıda statörü göstereceğim. Hem statörle tanıştırayım size. Buyurun arkadaşlar, bunun adı statör. Şu her şeyi size şarj eden, motosiklet üzerinde şarj eden bir sistem. Statörümüz bu. Statörümüzün kapağı burada oluyor ve bu statör burada şu an çalışmayacak durumda. Kapağı yok. Kapağı bulunmadığı sürece de bu motor asla ve asla marşına basılamayacak durumda şu anda. En büyük sorunlardan biri bu kapak ama yok. Bu kapağı bu arada üretemeyiz. Oraya bir şey uyduramayız. Herhangi bir motorun kapağını getirip oraya takamayız. Ondan dolayı sigortadan bir ürün alacaksanız çok dikkat edin. Sigortadan alınan ürünlerde abi böyle şeylerle karşılaşırsınız. Ya çok ucuz ya, ben bunu kırk elliye aldım.
Aldın ama bir daha hayata geçirebilecek misin? Ya da ne kadar süreçte geçirebileceksin? Planlamak ve matematik hesabı yapmak lazım. Ülkenin en büyük sorunlarından biri matematik hesabı. Matematik hesabı yapmıyoruz dostlar. Matematik şart. iki kere iki dört eder. üç artı üç altı eder diye ilkokul matematiğiyle matematikten bahsetmiyorum. Biraz daha abi böyle detaylandırmak lazım alacağınız şeyi. Bak ayaklık yamuk. Bunu da bulamıyoruz. Bu da yok. Sağ yok, sol yok. İşte arkada buradan hasar almış. Yani motor öyle büyük hasarlar almış ki şu motoru sigortadan bedavaya verseler almayın. Ben size söylüyorum. Anca parça olur bu abi. Motor sadece parça. Parçalayacaksın, satacaksın. Oluru bu motorun. Arka jantta sorun yok. Zincir zincir dişlimizde problem yok. Arka maşamızda sorun yok. Bazı parçaları da sağlıklı. Evet, güzel. Motosikletin geneli abi yani sorunlu gördüğünüz gibi. Arka amortisörde sorun yok. Arka amortisörümüzde sıkıntı yok. O da çalışıyor. Yani genelinde aslında böyle baktığında sorun yok ama şöyle küçük, bu küçük gördüğümüz, hoş ben bunları küçük görüyorum ama size çok büyük gelsin. Çünkü gerçekten büyük. Yani bunları toplamanız çok zor. Parça tedariği zor. Parça tedariğin harici sen bu işin içinde değilsen bunları yaptırman çok pahalı kardeşim. Bak ben bu işe girmem. Anladın mı? Benim takipçilerim kardeşim bu tarz motorlara girmeyin. Ben sizi bilgilendirmek amaçlı buradayım. Bilgilendirmeye çalışıyorum. Zarar etmeyin abi durup dururken. Buradan ben bile zarar ederim ha. Bunu ben alayım. Bundan zarar ederim. Kâr edemem. Edemem abi. Etme şansım yok. Bedava. İşçilik bedava. Ben yapıyorum ama kâr edemem. Bunu kafanıza koyun abi. Kâr etmek amaçlı bir iş yapıyorsanız önce öğreneceksiniz. Öğrenmek istemiyorsanız ben bilgiye kapılırım. Kör cahil, o zaman tokatlanacaksınız abi. Kırbaç. Vururlar abi kırbacı. Kırbaçlana kırbaçlana öğretirler işi. Ha sen orada alırsın abi. Almazsın o bir, almazsan ömür boyu kırbaç. Alırsan abi oraya kadar kırbaç. Anlatabiliyor muyum? Neyse. Velhasıl kelam arkadaşlar, R K S'nin Q J motoru yani hani alınırsa binilir, evet, binilmez değil. Sonuç olarak üretiyorlar, biniliyor. Kronikleri var mı? Kendi çapında var. Sorun en büyük kroniği bir kere servisleri. Daha büyük kronik sana ne anlatayım ki ben size? Kronik olarak ne anlatayım? Mekaniği patlıyor. Bırak abi. Servis yok, servis. Parça yok, parça. Anlatabiliyor muyum? Olay gömmek değil. Neyse o. Varsa kardeşim ya bende her şey var. Yarın sabah hemen hepsini alacağım. Hemen toplayacağım motoru. Buradan yollamak istiyorum. Çünkü kardeşimin başı belaya girecek. Girmiş. Öbür kardeşim de başka şekilde baş, başını belaya sokmuş. Yani bunların hepsini kurtarmanın peşindeyim ben aslında. Velhasıl kelam dostlar, bu motosiklet hakkında konuşacaklarımız bugünlük bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.